Arkadaşlar aracımızı 10.000 kilometre yağ bakımına getirdik. Ustamız da burada sağ olsun aracımızın genel rutin kontrolünü de yaptı. Şimdi konu internetten yağ alınır mı alınmaz mı? İnternetten yağımızı aldık. İnternetten yağ alınır. Piyasaya göre makul olur. İnternetten tabii kimisi normal mağazadan alıyor. Kimisi de depo tarzı çalışıyor. Yağ alırken arkadaşlar kontrol edeceğiniz şey yağın kapağındaki şu gördüğünüz etiketler. Bu etiketlerin birebir olması lazım. Üst üste çakışması lazım. Zaten ağzında kağıt olacak. Biz bunu açtık içinden. Birazını kullanmıştık yağın. Ondan sonra üretim tarihini sorun mutlaka. Burada üretim tarihi yazar. Buna bakın. Maalesef arkadaşlar yağ değişimi yaptığımızda bidonlarımızı bazı yerlerde ustalar ya da işte firmalar eski bidonları alıp tekrar dolum yapıyorlar. Buna dikkat edin. Bu sıkıntı yaratabilir. Yağ harici katkı maddeleri olabilir. Buna dikkat edin. O yüzden ne yapın? Ustanızdan değiştikten sonra yağ bidonları kesmesini söyleyin. Atın bidonları. Böyle bir şeye mahal vermeyin. Ayrıca şu etiketler bakın şu an gördüğünüz gibi bunu çektiğinizde bu orijinal kutu olduğu için arkadaşlar gelmez. Kolay kolay. Ama tekrar dolunmuş ya da oynanmış şeyle alırsanız çektiğinizde direkt bu buradan yırtılır gelir. Buna dikkat edin. Ayrıca şurada gördüğünüz gibi bakın burada etiket, yağ markasının etiketi burada belirgin bir şekilde duruyor böyle. Normal basılı belli. Bununla tekrar tekrar dolum olduğunda farkı görürsünüz. Şuralarda eklem yerleri falan mesela kutuda renk atması olur. Defalarca dolduğunu düşünün. Solma yapıyor ya da açıkta kalıyor. Buna dikkat edin arkadaşlar. Birinci husus bu. İkinci husus da araçlarımıza yağ bakımında mutlaka kilometresini de yapmaya çalışın. Hani ben yağ uzmanı değilim ama işte daha öncelerde eskilerden olduğu gibi ne yapıyoruz? İşte diyoruz ki 10 binlik yağ ama 15 bin yapsın bir şey olmaz. Yapmayın arkadaşlar. Götürün ustanıza aracı. 10 bin kilometre geldiğinde yağınızı değiştirin. Yağ uzmanı olmamakla birlikte tavsiyelerime uymanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Biz de evet Bismillah diyelim. Ustamız zaten havayla çektirdi. Yağımızı aldı. Aracımız yaklaşık 6,5 litreye yakın yağ alıyor filtreyle beraber. Filtremizi taktık. Bismillah diyoruz ve yağımızı koymaya başlıyoruz. Yağın renginde gördüğünüz gibi akışkanlık ve orijinal olduğu zaten renkten ve akışkanlığından belli oluyor. Bu şekilde arkadaşlar. Piyasadan da yağ alabilirsiniz tabi. Kalite olarak kimisinin aklına takılabilir. Yani ne olacak işte internetten aldım sıkıntı olur mu? Bu tavsiyelere uyar ve kontrollerinizi yaparsanız bir de alacağınız firmayı önceden arayıp üretim tarihini sorarsanız arkadaşlar sıkıntı olmaz. Aksi takdirde beklemiş yağ da alabilirsiniz. 1 yıl 2 yıl depoda sirkülasyon olmayan yağ. Bu şekilde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.